Sevgili dostlar, bugün öyle bir şey yapalım ki hiç daha önce konuşmadığımız farklı bir şekilde konuşalım. Dışarıdan bir olayla karşılaştığınızda bir problemle, bir sıkıntıyla, bir saldırıyla, kötü bir şeyle, hatta bazen iyi bir şeyle bile acaba tepki vermeden durabilir misiniz? Tepki vermeden durabilmek son derece etkili ve önemli bir şey kardeşlerim. Tepki vermemek derken sadece dışarıya vermemek anlamında değil, kendi içinize tepki vermemek. Hatta bazen öyle bir şey vardır ki düşüncelerinize tepki verirsiniz. Yani bir şey düşünmeye başlarsınız, sonra onun zıttına kendinize tepki verirsiniz. Kendinizi kavga etmeye başlarsınız. İnsan acaba tepki vermeden durabilir mi? Bakın enteresan bir şey var. Kişiler çoğu zaman refleks hareketleriyle otomatik, sanki robot gibi tepkiler verirler. Çünkü beynimize yapmış olduğumuz kodlamalar, şartlamalar içerisinde bilinçaltımız bize devamlı olaraktan tepki doğurur, tepki doğurur. Fakat tepkinin olduğu yerde farkındalık yoktur, bilinç yoktur. İnsan o an itibariyle bilincini kaybetmiştir. Neyi, neden yaptığının farkında değildir. Bir anda kızdım, bir anda öfkelendim. Neden? Çünkü kendinizi kontrol edemiyorsunuz, kendinizi yönetemiyorsunuz. Bundan değil mi dostlarım? Peki biz bundan kurtulabilir miyiz? Tabii ki kurtulabiliriz. Yani tepki vermiş olduğunuz bir refleks hareketi. Demek ki bu bir alışkanlık. Peki zihninizi, beyninizi ve kendinizi acaba bu alışkanlıktan kurtarabilir misiniz? Eğer böyle bir şey yapabilirseniz hayatınızın komple değiştiğini göreceksiniz. Ve bu çok da zor bir şey değil kardeşlerim. Birazcık üzerinde dikkat gerekiyor. Yani şu anki elime bakın mesela, hareketlerime bakın. Eğer bunu bir farkındalık içinde gün içerisinde sekiz on defa yapsanız, el hareketlerinizi, yaptığınız saçınızı tararken hareketlerinizi, su içerken, konuşurken, bütün hepsini esasında fark etmeye başlarsanız, yavaş yavaş zihniniz ne yaptığını, nasıl yaptığını farkına vardıkça çok daha mutlu ve çok daha özgür olmaya başlayacak. Ancak eğer bu praktisi devam ettirmezseniz, ne yazık ki hayatınız karanlıklarda, öfkelerde, kızgınlıklarda, keşkelerde, keşke öyle yapmasaydım, böyle olsaydı gibi saçma sapan yerlere gidecek. Yine aynı zamanda kendinizle kavga etmeye devam edeceksiniz. Bir düşünce gelmiş olacak, ah o bana bunu niçin yapmıştı, ay bilmem ne oluyor, dünya bana karşı niye böyle? Devamlı bir çatışma ve kavga içerisinde devam edeceksiniz. Ve bu refleksler gelişerek gelişerek sizin karakterinizi oluşturacak. İnsan bundan özgürleşmek durumundadır. Bilinçaltınızı temizlemeniz, bunların bir şekilde sanki kaybolacağını zannediyorsunuz. Hayır kardeşlerim, kritik nokta bilinçaltı temizlemek değildir. Farkına varmak, farkında olmak demektir. Bilinçaltınız bir kütüphane sonuçta. Niye temizleyesiniz ki? Belki bazen faydası olur. Ama önemli olan nokta farkına varabilmenizdir. Şimdi beraberce bir şey yapalım mesela. Günde sadece beş altı defa. Oturduğunuzda nefes alışınızı, verişinizi fark edin. El hareketlerinizi fark edin. Bir çiçeği koklarken farkında olarak yapın. Su içerken, yemek yerken sadece farkında olarak yapın. Hiçbir şey olmazsa telefonunuzu kurun. Her bir saatte bir, her iki saatte bir, bir beş on saniye düşüncelerinizin, eylemlerinizin farkında olun. Hiçbirine bir yorum yapmayın. Pozitif, negatif, boş verin. Sadece farkında olun. Ve zihniniz bunu yaptıkça, yaptıkça, yaptıkça artık tepki veren değil, Etkileyen hale geleceksiniz. Hem kendiniz için hem de dış dünya için. Etkilemek bir şekilde kendine lider olmak demektir. Kendinize lider olursanız aynı zamanda dış dünyada lider olursunuz. Ve bu sizin esasında bütün hayvansal güdülerinizden özgürleştiğinizi ve gerçek anlamda bir birey, insan olmaya başladığınızın ana belirtisidir. Önemli olan nokta gerçekten insan olabilmektir. İnsan olabilmek görüntüyle alakalı bir şey değildir. İnsan olabilmek düşünceyle alakalı olan bir şey değildir. İnsan olabilmek dış dünyadan, düşüncelerinizden özgürleşmekle oluşabilir. İşte o zaman bu evrimi belki kırıp başka bir yapıya dikey anlamda çıkabilmiş oluruz. Kardeşlerim, bunu kendiniz için denemelisiniz, uygulamalısınız, farkına varmalısınız. O anda zihninizin bütün streslerden özgürleştiğini göreceksiniz. Bir insanın kendini fark etmesi, kendini yönetebilmesinden daha yüce ne olabilir ki? Ve farkında olmadığınız takdirde başkalarının yönetiminde devam edersiniz. Yolda bir insan görüyorsunuz, size kızıyor. Lütfen tepki vermeyin. Saldırı oluyor, bir tepki vermeyin. Bakalım ne olacak? Tepki vermemeniz demek, zavallı olduğunuz, gariban olduğunuz, fakir olduğunuz, yani bir şekilde ezilen olduğunuz anlamına gelmeyecek. Tepki vermemek demek, bilinçli eylemin doğmasını sağlar. O bilinçli eylem tepkiden doğmayacak. O bilinçli eylem tamamıyla sizin farkındalığınızdan, bilincinizden ve bilgilerinizden doğmaya başlayacak. İşte o zaman bambaşka bir dünya kurmaya başlayacaksınız. Eminim ki bu yeni dünyaya açılan kapıyı uygulayarak yirmi otuz gün sonra kendinizdeki bu değişimin farkına varacaksınız. Teşekkürler.